Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ilacımızın nasıl kullanıldığını hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Kutu içerisinden şöyle cihazımız çıkıyor. Bunu ayrı bir şekilde eczanelerde ya da medikallerde aramayın. Doktorumuzun bize vermiş olduğu kullanım talimatı bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu talimata uyarak ilacımızı kullanacağız. Turuncu kapağı çıkartıyoruz ve ok yönünde döndürüyoruz. Daha sonra buraya kapsülümüzü koyduktan sonra kapatıyoruz ve aynı anda buradaki turuncu parçalara basıyoruz. Kapsülümüz kırılıyor. Daha sonra nefesimizi dışarıya veriyoruz. Ağzımıza yerleştirdikten sonra dudaklarımızı kapatıp olabildiğince hızlı ve derin bir nefes almaya çalışıyoruz. Vızıltı sesini duyuncaya kadar nefes almaya devam ediyoruz. Cihazı ağzımızdan çıkartıyoruz. En az beş saniye nefesimizi tutuyoruz ve daha sonra burada bulunan kapsülü atıyoruz. Ağzımızı su ile çalkalayıp suyu tükürüyoruz arkadaşlar. Şimdi kullanıma geçebiliriz. Şöyle kapsülümüzü koyduk. Şimdi bu şekilde kapsülümüzü patlattık ve ağzımıza yerleştirmeden önce nefesimizi veriyoruz. Tamam. Ağzını, dudaklarını kapat ve nefesini çek. Tamam. Vızırtı sesini duyduk ve şimdi beş saniye nefesini tutup daha sonra ağzını suyla çalkaladıktan sonra tükürmesi gerekiyor. Evet, şimdi çalkalama zamanı. Suyu al, çalkala. Tamam.
Son olarak kapsülümüzü çıkartalım. Gördüğünüz gibi artık kapsülümüzü atabiliriz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.